Neyi videosu?
Arkadaşlar selam. Bugün Duru Teoman'dan imzalı aldım ve Irmak'a verdi.
Şu an video çekiyorum.
Ben arkadaşlar geçen hafta hiçbir derse gelmedim. Bir tek bir tane ceza dersine girdim.
Sen de takılmışsın.
Ve bugün yatağımdan kalktım, işletme dersine size piyasa yaptım.
Ne demek tutmuyorum?
Ağlayacak. Ağlayacak. O kadar eğlenip gidecek gelmeyecek. Ya. Ben Can Bonomo'yu izledim.
Gün batımı çok güzel. Bak şuraya bak, sola bak, sola. Ama burada çıkmıyor, çıkmıyor. Kapatıyorum. Evet, çek. Çıkmıyor mu? Aa, okey o zaman. Bir daha kapat.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bazı mesajlar.
Bunu izlerse anlar.
Bu arada biz kapatsana, bir şey söyleyeceğim. Çünkü
Hayret, Ecem paylaşmadı bak.
Ya Ecem'e biz ilk girdiğimde okul tanıtımı çektik. Ben
paylaşmadım, paylaşmadım.
Ben senin için camlardan atladım.
Evet ya, Duru var ya. Ama benim şey kuşta nasıl gidilir videosu Duru'dan öğrenip Duru'dan çekmiş.
Ama daha biz bilmiyorduk yani. Neyin ne olduğunu bilmiyorduk. Evet.
<laughs> Ve tutmuştu arkadaşlar. Bayağı izlendi o.
Ağzını memnun oldum.
<laughs>
Bilseydik eve bırakacaktık. Ecem Melike Şahin dedi.
Tart, bu tiramisu.
Tiramisu.
Orada ben bir şey gördüm. Ya menü olsa şu.
Çok iyi.
Ben düşünüyorum şimdi.
Eskişehir'in olayı.
Eskişehir'in olayı. Sazova Park da olabilir. Kent Park da olabilir.
Daha iyi.
Çizgi vardır ya.
Evet.
ÇSM değil mi?
Aa, buradan şeye mi? Nereye? Acil çıkış.
Ötmesin.
Açık ama zaten. Öterse de ötsün artık.
Neresi orası?
Aa, şurası atla üstte.
Değil.
Su buluruz. Evet arkadaşlar. Fakirin ekmeği umuttur.
Bizim ekmeğimiz de Nespresso, Nescafe, Nespresso, Nero.
Nespresso. Nescafe keşke. Aa, taş gibi. Dişin yerinde mi? Bu aa, video.
Her şey rezil olmayalım diye.
<laughs> Ay, ayağına bastım.
Ben çikolatayı
Köpeğin ismi çikolata. Bayıldım çikolata ismine ve aklıma yazmış söyleyeceğim.
Evet.
<laughs> Bir de şeftalisini seviyorum.
Ben mesela Lulu'yu sahiplenmeseydim siyah bir kedi sahiplenmek isterdim.
Çikolata. Yani çok güzel olurdu.
Yani bitter çikolata bulurdum.
Evet, ben bir de siyah kedilere çok üzülürüm. Hep onlar böyle dışlanıyor.
Ben de çok üzülüyorum. Hep dışlanıyorlar.
Evet.
Aa, alsak mı? Ama bunların yumuşaklarından bulsak. Markette falan da oluyor ya. Bu biraz eski bir Noel Baba. 1950'lerden Noel Baba. Evet. <laughs> Pamuklu bulunmamış.
Tahminlerimizi aldıktan sonra verdikten sonra söyleyelim.
Ya ben poşetsiz vermek istiyorum. Herhalde. Tamam. Ben poşetsiz vereceğim.
Niye?
İlk ben verebilir miyim?
Hayır, ilk değil, aynı anda uzatacağız. Sayıyorum, geri sayıyorum. Herkes uzatsın.
Hayır, önce tahmin edelim.
Hayır, o zaman anlaşılır ki.
Aynen. Sürprizi kalmaz.
Benim beyin damarları geçiyor.
Bir dakika, buradan çok güneş geliyor.
Herkes kime kendisini kime aldığını söylüyor.
Tamam.
Kimsenin söylemesine gerek yok.
Ay bana Sude aldı diye düşünüyorum ya ben.
Bana da Sude aldı. Bana ya Sude diyeceğim ne demek?
Bana %100 Sude aldı.
Allah Allah, biliyorsun bence sen. Hayır vallahi. Yemin ederim. Aynı anda uzatıyoruz. 3, 2, 1.
Bakın Cihan'a kim almış arkadaşlar.
Patladık ya.
Gel. Helal olsun. Helal olsun. Oha, çok iyi.
Bir dakika, benim hediyemi söyleyeyim. Ben çok benzettim ona.
Bu kim? Thor mu?
Sana benziyor.
Hep diyorduk ki perukçuya gidelim. Ben açamadım.
Irmak tak.
Cihan bunu yaptım ben.
Sudan mı taktın?
Evet.
Seninki bu arada çok iyi, çok tatlı bu arada.
Harbi bana benziyor bu arada.
Kılıcı, kılıç.
Getir onu, getir. Gel sen.
Bana bakın ama.
Çok iyi ya.
Bana bakın ama.
Irmak'ınki nasıl bu arada?
Bekleyin.
Ay inanmıyorum.
Direksiyon şimdi. <laughs> Kim aldı bunu?
Ben aldım.
Oha.
Ben dedim ama yuvarlak bir şey diye.
<laughs> Aşırı iyi bu arada.
Kılıç da çok manidar olmuş bu arada.
Baksanıza. Kılıç al. Sude'ninkini gördün mü? Sude'ninkine bak.
Videoları.
<laughs>
Bakayım ya.
Anlamadım. Benim.
Giy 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 giy.
Kapışırız.
Takabilecek mi bu arada?
Geliyor geliyor. Tebrik kapıştık gerçekten.
Ben mi?
Ya sadece düşündüğümden inanamıyorum. Sen beni tanımışsın ya. Dostum ya. Beni tanıyor.
Bunu vloglarda bol bol göreceğimize inanıyorum.
Şimdi çok güzel video.
Melis buraya gel.
Tak tak.
Ama nasıl takacağım?
Kafasına şapka tak.
Emin misin?
Ay
Ya Can bu nereden aklına gelebilir ya? Çok iyi. Çok iyi. Hepimiz çok komik insanlarız.
Sana kim aldı? Cihan aldı. Sarışın olsam giderim var mıyım?
Olmadı.
Saçımı açmam lazım.
Açma açma, çok uğraştın evde yap.
Gerçekten tekte topladım.
Ben deneyebilir miyim?
Hayır ama çok güzel duruyor. Bozma bozma.
Ama güzel.
Ben deneyeyim ben.
Çok güzel.
Kalp.
Ama benim size hediyem değil de yani.
Kardeşim içine crop giyemezsin ya.
Bak içime bir şey daha geliyor.
Aa.
Oha! Cihan bence boyatmanın zamanı gelmiş.
Ben bunu takmak istiyorum ya.
Bir de takacağım yere Her şeyi getirdim.
Duru olay hediyen.
Yılbaşı
Oley be.
Daha takacağız bu arada.
Duru takacağım onu. Bu arada hangisiydi diğeri?
Diğeri de çok güzel bu arada. Al yani. Benim çok
Diğeri tüylü müydü diğeri?
Evet. O kadar güzel ki onu geri vermek istemiyorum. Daha vermedim. Onu beğenirsen o olsun bu arada.
Bak buraya.
Mükemmel. Hala gülüyorum buna. Ya ben de kamerayı getirmiştim çekeriz diye.
Bir şey diyeceğim. Benim handmade hediyem hakkında ne düşünüyorsun?
Handmade.
Biz yaptık.
Kılıç
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Aa.
Şuradan da koyabilirdim.
Bunu ben yaptım.
Kürdanı mı sen şey yaptın?
Hayır, gittik mimarlıkta şeyle.
Oha, bir de mimarlık.
Evet.
Vay be.
Mimar tutmuş yapmak için.
Falçatayla bunu yaptık.
Kendim yaptım peki falçatayla bunu.
Evet.
Bak helal olsun Melis var ya.
Şey var,
Bence benziyor gayet.
Kim bu?
Yok artık, değil mi?
Sen, Marvel karakteri ama adını bilmiyorum.
Thor.
Peki tahminler aç.
Değil.
Sude giysene üstüne hadi.
Değil.
Ben patladım.
Seninki olay.
Ay
Tek şey var.
Anlamadım.
olay.
Ha, Thor evet.
Bir dakika.
Benim yeni kıyafetim.
Benim yanlış tahminler bu arada.
Anlamadım.
Tahmin tuttu mu Hülya teyzenin?
Evde yazıyor o ya.
Benim de benim söylüyorum.
Bir dakika. Benim direkt yanlış.
Şapkayı herkes deneyebilir mi bir?
Ben denerim.
Ben bunu hiç deneyemedim kafama öyle bir.
Ay olay. Aa!
Öyleydi başta da öyleydi.
Tam kısa kılıç iyi güzel. Bıçağı var abi.
Çok iyi. Ay çok güzel.
Nasıl kırdın?
Ben dışarıda bile takarım onu bu arada.
Bence Melis'in arabasına da şunu takmaya gidelim. Onu nasıl takacağız ama hiç çözemedim.
Herhalde. Bence o gevşek ya.
Diğerini de göstermek istiyorum size.
Seçeneği. Hala evde duruyor.
Bu arada ben sana bir de gafur pijaması alacağım.
Bunu takmaya mı gidiyoruz? Ben Eslem'in önünden bunu tutarak geçmem, poşeti
Evet ama öyle
Şey yapsana. Sürüyormuş gibi geçsene böyle. Bu tut yaparak yanma. Hadi hadi. Hadi vallahi. Melis sürerek gitsin bunu. Melis bunu sürerek gitsin.
Aa zaten.
Melis sürerek.
Bununla kullanmayacak mısın? Takacağız da diyor ki Eslem'in önünde böyle sür diyor.
Hayır. Takmaya giderken sürerek.
Yine gitti gibi Duru.
Şuraya bir şey parça düştü.
Benim hediyem nerede?
Yo.
Benim puanla.
Ona hediye ederiz.
Puanlayayım mı? Kamera mı?
Evet, evet.
Evet, açık şu an.
Gerçek söyle.
Başlıyoruz. Sude'ye alınandan başlıyorum.
O olay.
Senin aldı.
<laughs> Tasarım harika.
Üzerindeki şey mükemmel bir fotoğraf. Çok güzel, çok mantıklı düşünmüş, çok beğendim.
Teşekkürler.
Ve sen onu yapmışsın, o yoktu.
Evet.
Yoktu, ben onu
Evet.
Evet, onu kestim.
Evet.
çalıştım. Çalışmalar yaptım.
Alıklık fotoğrafı.
<laughs>
Alıklık fotoğrafı bu.
Çok zor seçtim.
Evet.
Evet.
Ama tam olmuş.
Ama çok cuk olmuş yani.
Çok beğendim.
Irmak Bayrak imzası taşıyor bu fotoğraf.
Evet. İmzam var üzerinde.
Sarışın saç sana alınan. Çok güzel.
O da olay ya.
Bence de olay.
Ama takamadın, o yüzden eksi 1 puan.
Ya
Takmadığın
Sude sana geldi
hayır.
için eksi puan kırıyorum.
eksi. <laughs> Ben takmaya çalıştım.
Çok beğendim ama takamadın, o yüzden eksi 1 puan.
Neyse takacağım inşallah bir gün.
Ama Sude'den değil, senden <laughs> eksi 1 puan kırıyorum o yüzden.
Takıp gelirmişim. Öyle olsun.
Altı saçı bozuk.
Sana alınan şapka çok tatlı bir şapka.
Ben açacaktım.
Aa, puan alalım. Sude'ninki 9.5, seninki 8.5.
Bu arada biz tanışmadık ben Duru.
<laughs> Evet, bu arada.
<laughs> Memnun oldum.
Bir tek senle tanışmadım. Melis'le tanıştım.
Şey ama yıl sonunda söylemiş.
Evet.
Burası çok komik oldu.
Senin çok mükemmel.
Direksiyon çok iyi.
İyi ya, iyi puan aldım.
Aklına nasıl geldi hiçbir fikrim yok ama çok
Bilmiyorum valla geldi bir anda.
Direksiyon.
gerçekten bir insan denk mi geldi yoksa bu aklına geldi de aldı.
Aklıma geldi.
Ama şimdi Melis deyince araba bir belirir
Helal.
Değil mi? İlk araba, arabadan sonra da değil
gözümüzde. Araba aksesuarı
Direksiyonu kılıf almak ve hayatımız böyle.
mi? Ama tam Melislik değil mi? Bence tam Melislik.
Tamam.
Tamam.
Helal.
Takar yani onu, öyle arada kalmaz.
Sonu da çok beğendim.
<laughs>
Figürün kendisi çok burada yok da.
Çok benziyordu Cihan'a ya.
Çok Sude aldı ama Sude yüzünden değil, senin yüzünden.
Sude takacaktım.
Ben çok iddialıydım bir kere.
Sude bence seninki kıskanır. <laughs> O yüzden de bana takma dendi.
Evet, benimki çok komik oldu.
Hayır, benim aldığım. Sude ben aldım.
Ha. Ha.
Saçım bozulur dendi Irmak Bayrak tarafından.
Seninki de 9.5.
Olsun, bozulması saçın takarsın.
Niye zoomlu acaba içimden?
Ben bunları artık bagaja mı koymalıydım?
İstediğin yere koy koy.
Dehşet.
Ama
Filme puanın kaç?
Benim de ben güldüm ya Feyyaz Yiğit'e bayağı.
Evet, ben de ona çok
8, 9, 10.
Şey yapacağım. Bir dakika beni çeksene. Benim puanım.
Aşkım çekemiyorsun kendini.
Heh. Benim puanım 3.
arkadaşlar Feyyaz Yiğit olmasaydı 5 verirdim. Feyyaz Yiğit olduğu için 8,5 falan yani.
biraz şeydi, karakterleri
Arkadaşlar çok güldük çünkü gerçekten Feyyaz Yiğit inanılmaz komikti.
İnanıl.
Ön Dünya bir nanaydı bunun yanında. İlk defa ikinci filmi birinci filmden güzel olan bir...
3 de gelir bence.
Hadi.
Biraz
Dişlerimi açayım mı?
Aa, o zaman açayım.
sandalye de buraya gel.
Ben seni... Dur şu kartı vereyim geliyorum.
Okey.
Dişlerimi açayım mı? Sude üçüncüye soruyorum.
Bir dakika bir şey ayarlayayım. Bir gül. Bak bir Duru. Fotoğrafta durma.
Aa olay böyle.
Aa, olay böyle kal.
Çok iyi. Pasaportunu falan da bunu ekledim.
Hazır mısın? 1, 2, 3. Allah kahretsin. Dur sakın bozma.
Çekti mi?
Hayır bilgisayarı açmamış.
Tepki veremiyorum. Tamam, aynı poz veririm bir daha.
Ay çok tatlı.
Pasaport resmini de isterim. Pasaporta da koyarız. Çekim. Reklam çekimi. Davet.
Evet ya Irmak hep birinden birine koşuyorsun ya.
Of hep böyle bir evet.
Fotoğrafçı
Hayat böyle.
Ne zaman böyle bir
çirkinliği.
Aa burada bir foto.
hayatım olacak?
Gelmez mi?
Sude'nin sabah.
Aa ben yokum bizde.
Sude'yi.
Hazır mısın? Bir. Hayır vermedim. Dik dur, dik dur.
İşte az önce.
Az önceki çok iyiydi, dişli.
Evet.
1, 2, 3.
Çok iyi.
Bir daha çekebilir miyiz?
Evet.
Bakalım ama bir.
Gel buradan.
Ama şey yukarıya az al Sude.
Hayır, gelmeyecek. Şu an çok güzel çıkıyorsun.
Dişli ilk pozun çok iyiydi. Hayır dişli çok iyiydi.
Dişli. Hazır mısın? Ay çok tatlı dur.
Böyle tatlı üniversite fotoğrafı.
Aşırı güzel.
Aşkım ama şey duvar
Ay Bilgi Üniversitesi koyacak şimdi.
Tamam bu olsun
çok çıkıyor.
Ha kırpılmıyor mu?
hadi.
Duvar hayır
Bu olsun olsun.
Şuradan ayarlayalım.
kırpamıyor.
Bir daha bu olsun. 7.
Şeyler oluyor ya, öğrenci numaranı nasıl ezberlediğine göre beyninin nasıl çalıştığı. <laughs> 3, 2, 1 diye ezberledim. Irmak cezaevi fotoğrafı.
Doğruymuş numaram değil mi çıktığıma göre?
Evet, hazır mısın?
Bazen unutuyorum da. <laughs> Sen hep...
Olaysın. Onun için hazırlan gel. Ay çok iyi.
Haftaya sen gelir misin Cuma günü sanmıyorum.
Ne o hayatım?
Gelsem sen beni çekersin fotoğraf.
Gelirim ne olacak? Cuma günü normal şeyim yok, çalışmaya gelirim.
121 5 121 5.
Karadağ'dakilerden koyamıyor muyum?
<laughs> Ay orada çok güzel.
<laughs> Ay dün ben onlara baktım, Risko'ya yükleme yaptım.
Orada ne güzeliz gerçekten.
Bye bye.
Aa gideyim bakayım.
121
Ben numaramdan yine emin değilim. Doğru değil mi adım çıktığına göre?
Evet, Irmak Bayrak.
Cidden yanlış olur.
Yanlış, ben başka bir...
Sınava giremiyor muyuz?
121 515 0. Bak şimdi bak. Bak.
Ay çok güzel oldu.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok beğendim. Olay.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor?
Çalışan arkadaşın vardı.
Gerçekten VIP'lik böyle bir şey arkadaşlar.
Aa, şurayı çekip koyalım. Dur yakınlara.